Evet, şimdi yine Ankara'nın başka bölgelerini göstereceğiz sizlere. Dün gece başkente kar yağışı hızlandı. Hızlanınca ne oldu? Okullar tatil oldu. Yine keyifler yaşandı sokaklarda. İşte kardan adamlar yapıldı, kayıldı. Başbakan Binali Yıldırım'ın yine burada bu çocuklar arasında bir yürüyüşü sırasında kartopu oynayışı var. Bu haberin içerisinde gün içerisindeki başkentten izlenimlere bir bakalım şimdi.
Yağdı, yağdı, yağdı. Ankaralı sabaha yine kar yağışının etkisi altında uyandı. Okullara kar tatili bir gün daha uzadı. Çocuklar sınıflarda değil, parklardaydı.
Niye okulda değilsiniz?
Çünkü bugün tatil.
Okulların bir gün daha kar tatili olmasıyla beraber çocuklar da bu karın keyfini çıkarıyor. Ankara'da yoğun kar yağışı dolayısıyla kar kalınlığı şehir merkezinde 15 santim, daha yüksek kesimlerde ise 40 santimi buldu. Tabi bu kadar çok karı bir arada bulan çocuklar da karın en güzel yanını, yani kardan adamı yaptılar.
Kar yalnızca çocuklar için değil, yetişkinler için de eğlence kaynağıydı. Başbakan Binali Yıldırım da lapa lapa yağan kara dayanamadı, yoğun gündem arasında çocuklarla kartopu oynadı. Beyaz örtü güzel manzarasıyla beraber kazaları da getirdi.
Yüksek kesimlerde kalınlığı 40 santimetreyi bulan kar yağışı yolları da kapadı. Ara yollarda halen kar bulunuyor. Dolayısıyla kazalara sebebiyet veriyor. İşte karda kayan bir arabanın da hali ortada.
Kaydı abi araç. İşte bunun hesabını kim verecek bize? Soruyorum size. Şu anda benim arabam 600 milyon masraf var.
Ara yollarda zaman zaman sıkıntılar yaşandı. Ana yollar sabah saatlerinden itibaren açıktı.
Yollar şu anda ana caddeler güzel.
Yollar rahat diyorsun.
Arkadan İncek'ten geldim, ona rağmen kolay geldim.
Bazen kaldırımda yürümek hiç de kolay olmadı.
Yolda yürüyorsunuz, kaldırımda yürümüyorsunuz. Niye soralım?
Kaldırımda yürüyemiyoruz, mecburen buradan yürüyoruz.
Niye kaldırım kalmamış mı?
Kaldırım <laughs> nasıl? Baksana kaldırıma.
Kaçtan beridir yoldasınız efendim?
6'dan beri yolda.
Nereden geldiniz?
Elmadağ'ında.
Nasıl çıkacaksınız bir yokuşu?
Mecbur çıkacağım, ne yapayım?
Ama halinden memnun olanlar da vardı.
Yeni yılın eğlencesi.
Yürümesi biraz zorlanıyoruz ama olacak, kış bu yani. Değil mi?
O kadar da olur diyorsunuz.
Olacak, biz doğuluyuz buralar yani. Biz doğuda böyle karlar görüyorduk. Bunlar az bile.
Peki, teşekkür.
Bereket yağıyor, bereket. İyi yıllar dilerim.
Sağ olun. Sağ olun efendim.
Evet, haber Doğancan Aksoy'a aitti.